Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Biliyor musunuz, bir gün bir tarlada bir çiftçi ve oğlu yaşıyormuş ve karpuzlar yetiştiriyormuş. Siz gelin görün ki kargalar, bir beş altı tane karga orayı e, hedef belirlemişti ve her gün gidip gagalayıp o karpuzları karpuzlardan yiyorlarmış ve hepsini berbat ediyorlarmış. Her gün geldiklerinde de bir kişiyi gözcü olarak camın kenarında bırakırlarmış. Eğer gelseler, gelse e, çiftçi veya oğlu çağırıyormuş ve bunlar koşacaklarmış. Ama her gün geldiklerinde çiftçi oğlana dermiş ki hadi kalk gidelim, kalk gidelim de onları e, bir kışkışlayalım, bir e, süpürgeyle kovalayalım, bir vuralım, bir şey yapalım. Her gün oğlan da, e, diyorlar, diyormuş ki ya baba gagaları çok sert, korkuyorum ya da halim yok, televizyon seyrediyorum, şimdi yatmışım, şimdi etmişim falan da filan. Ve e, her gün haftalarca bu kargalar gelip afiyetle yiyip hep de sorarlarmış gözcü, geliyorlar, geliyor mu? Yok dermiş, yiyin siz dermiş. Yerlermiş, giderlermiş ve her gün sadece çiftçi oğlana yalvarıyormuş ve oğlan yerinden kalkmıyormuş. Bir gün çiftçi inat eder, der ki artık yeter. Sopasını alır ve e, şeye, tarlaya e, doğru gider. Hemen karga hiç bekleyemiyormuş o gözcü. Hemen bağırır, geliyor, kaçın, <laughs> kaçın. Ve hepsi kaçıyormuş. Bu bir, iki, bir daha o kargalar o tarlaya girmez mi? Giremez. Çünkü artık o korku bir kere yaşadılar. Şimdi bizim hayatlarımıza benzemiyor mu? Şimdi dolar kaç olacak? Korona ne zaman bitecek? Ee, biraz kilom daha azalsın. Ee, acaba bu, e, bu atıyorum herhangi bir şey ucuzlaşsın, pahalaşsın, ambargo var mı, ticareti oluyor mu, bu olsun mu, halamın kızı gelsin mi, kocam bunu desin mi, ama aa, babamdan bunu bekliyordum da bu cümle çıksın da falan da filan. Hep her zaman birilerinden bir şeyler bekliyoruz. Devletten, dünyadan tut ta ki en yakınımızdan, en küçük bir şeyden. O yapsın da ben e, yapayım de, havalar iyileşsin de spora başlayayım de, bu ticaret açsın da şimdi korona var hiçbir şey yapamam. Şimdi bu var onu yapamam. Bu sivilcem gitsin de sonra derslere başlayacağım. Defterim eğri de, kalemim büğrü de, bir şeyler bir şeyler ve hiçbir zaman dikkat edin, eğer bir şeylerden medet, destek ummak için bir şeyler yapmadıysanız o işi zaten yapamıyorsunuzdur.
Ama ne zaman ki Bismillah dediysek ve yerden kalktıysak o zaman o işi bir adım bile atmak, en küçük bir şeyi bile harekete geçiririz. Zaten kainat bilir, bir şakacıyız. Deriz, deriz, deriz ama eylem olmaz. He he der ve geçer. Ama ne zaman ki en küçük bir eylemde bulunsak, bu saat alarmı kurmak, e, spor için e, elbiseleri e, yatağımızın başucuna koymak, çalışmak için defter ve kalem almak, sadece küçük bir eylem ve harekette bulunduğumuz zaman kainat diyor ki ha bekleyin, geldi o kargalar misali koşun, artık eyleme geçecek, ciddidir bu insan. İşte herkes kendinizden başlayarak, herkes ama herkes sizi ciddiye alır ve küçücük eylemler hoşunuza gider ve sadece bir parmak bal bile ağzınıza sürdüğünüz zaman, o tadı aldığınız zaman işte yola devam edeceksiniz. Çok kudretlisiniz. Çok değerlisiniz. Şimdi bugün nefes aldığım için şükürler olsun ya Rabbim. Yaşıyorum, hayattayım. Şükürler olsun ya Rabbim. İşte bunu demek bile içinizde bir sıcaklık, bir ümit, bir umit besler. Dikkat edelim, dikkat edelim, dikkat edelim. Bağlantımızı kesmeyelim. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.